Rüyasında jokey gören kişiler sonunda istediği kişiye kavuşacak ve muradına erecektir. Hayırlı işlerin yakın zamanda başlayacağı ve düğün etkinlikleri için adım atılacağının habercisi olarak bilinmektedir. Rüyasında jokey gören kişiler beklediği kişiden evlilik teklifi alabilir. Bekar olan kişilere gelecek hayırlı kısmete, evlilerin ise bebek müjdesiyle sevineceğine işaret etmektedir. Jokey olup ata bindiğini görmek. Rüya içerisinde jokey olup ata binen bir kişi yeni deneyimler yaşayacağı bir zamanda olduğunu fark edecektir. Bu deneyimler kişiye hayata olan bakış açısını değiştirmesine fırsat sunacaktır. Herhangi bir ev ya da iş değişikliği olabilir. Rüyada jokey kıyafetleri giydiğini görmek. Rüyada jokey kıyafeti giyen bir kişi hayırlı bir iş için kolları sıvayacak ve bu işten karlı şekilde çıkacaktır. Kişinin tüm istekleri anında yerine gelecektir. Rüyada jokey olup yarış kazandığını görmek ne anlama gelir? Rüyanın en hayırlısı olarak bilinen jokey olup yarış kazanma rüyası kişinin hayallerine kavuşacağına işaret etmektedir. İstediği işe gireceğine ve güzel paralar kazanacağına da işaret eden bir rüyadır.